Hocam, lider Çiğli Belediyespor'u 2-1 mağlup ettiniz. Aynı zamanda evinde yenilmeyen bir Çiğli Belediyespor vardı. Yenerek onların namağlup unvanına da son verdiniz. Düşünce maç hakkında yorumlarınızı alabilir miyim?
Gerçekten Çiğli liderdi. Güzel bir ekip. Çiğli'yi ben umduğumdan daha dirençli ve dirayetli buldum. Hoşuma gitti. Tabii ki sahalarını iyi kullanıyorlar. Özellikle duran toplarda Göksel çok etkili. Trabzon'a gitmiş, işte Göztepe'de pek çok takımda oynayan iyi bir santrfor. Elazığ'dan falan tanırım. Daha önce de çalıştık. Onu havadan durdurmamız gerekiyordu ama ilk yarı durduramadık. Sahaya adapte olamadık. Zemin biraz çekti. Biz bireysel hatalar yaptık. Aslında rakibi biraz coşturduk taraftarıyla birlikte. Golü çok erken bulduk. Ben daha da akıllı oynasaydık kenarlardan daha önce golü ve farkı bulacağımıza inanıyordum. Yalnız bir ara panikledik. Yan topları çok. İlk yarı 10'a yakın korner verdik. Gereksiz topları. Tabii onlar yan toplar onlar için bu sahada bir avantaj. Çünkü kenar çok kısa biliyorsunuz, takım sahanın eni kötü. Kısa. Bu nedenle ikinci yarı ben biliyordum. Böyle oynarsak bu maçı alamayacağımızı da biliyordum. Gerekli konuşmaları yaptık. Oyuncularımıza inanıyoruz. Bu 8. grubun en kaliteli ekibi biziz. Yani gerçekten Bal Ligi'nin üstünde bir ekibin olduğunu biliyorum ama ne zaman? Sahada oynadığı zaman. Kağıt üzerinde olmuyor.
Evet.
Bugün iyi mücadele. İkinci yarı zaten fizik olarak üstünlüğümüzü ve soğukkanlığımızı, sakinliğimizi koruduk. Golü bulduk. Belki daha fazla da pozisyonlara girdik, kaçırdık. Net pozisyonlar var. Gayet güzel bir maç oldu. 3 puan bizim için önemliydi. Buradan galibiyetle gideceğimi biliyordum. Takımımı kutluyorum. Maçın hakemi için de ekip için bir şeyler söylemek istiyorum. Gördüğüm son dönemde en mükemmel hakemlerden biri. Şu üst düzey olabilecek. İleride mutlaka göreceğiz. Safa Yılmaz ismini de buradan söyleyebilirim. Üst düzey bir hakem olacak. Ekibi de çok şık, kaliteli insanlar. İnşallah böyle hakem hocalarımızla sayısı artarsa futbolumuz için iyi olacak. Burada özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Çiğli spor yöneticilerine, taraftarlarına, çok centilmenlerdi, futbolcuları da özellikle ve hocaları, İmam hocamız. Çok teşekkür ederim. Dün de bize çok yardımcı oldular. Akşam otele geldiler yöneticiler. İlk kez böyle bir rakip geldi. Bu beni, hani biz profesyonelliklerden alışığız ama amatörde pek olmuyordu.
Evet.
Kendilerine tekrar burada teşekkür ediyorum. Özellikle İmam Hoca bugün de çok ilgilendi. Şimdi ben ona gidiyorum tebrik etmeye. Gayet güzel bir takım kurmuş. Başarılı buluyorum. Onlara başarılar diliyorum. İnşallah zaten Söke, Çiğli ve Uşak arasında geçecekti bu şampiyonluk.
Evet.
Şimdi birinci round Çiğli'yi yendik, avantaj sağladık. Şimdi içeride Söke ile oynayacağız. Yani o da zor bir maç olacak. Hiçbir maç kolay değil.
Bundan sonra her maç zor aslında.
Hiçbir maç kolay değil. Sahada çıkar oynarsam ama ekibime güveniyorum. Allah'ın izniyle ben inanıyorum ki bu sene Uşak şampiyon olacaktır. Yani daha da iyi olarak gideceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum, ben kutluyorum sizi.